Efendim SONKARE Dijital'e hoş geldiniz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İngiltere Slovakya'yı eledi ve müthiş bir maçtı. 90+6'da Bellingham'ın attığı gol. Maçı uzatmaya taşıdı. Uzatmalarda Harry Kane'in attığı gol. Halil Umut Meler ve hakem üçlüsünün yönettiği mücadele. Ve hemen Deniz Ateş Bitnel hocama çeviriyoruz. Hocam Twitter'da öyle iğrenç yorumlarla karşılaştım ki birkaç tanesini de afişe ettim özellikle. Çünkü çok öfkelendim. Yani 35 yıldır maç anlatıyorum. Ben mi bu işi bilmiyorum? Yoksa takipçi kazmak için Türk'ün Türk'ten başka düşmanı yoktur yaklaşımını mı ortaya koyuyorlar? Hakikaten yani biz bizi böyle içimizdeki kurt gibi yiyoruz. Ben mi bilmiyorum? Kötü mü yönetti Halil Umut Meler? Bence mükemmel yönetti diye düşünüyorum.
Şimdi tweet attım. Bak göndere bastım gitti. Twitter'a düştü. X'e. Ne yazdım biliyor musun? Halil Umut Meler'i sevmeyenlere kötü bir haberim var. Normalde ilk turnuvası ve bu maç ile turnuvaya kapatırdı. Ama performansı o kadar üst düzey ki yarı finale çıkarsa sürpriz olmaz yazdım.
Aynısını attım hocam senden önce. Dedim ki Halil Umut Meler'i yarı finalde göreceksiniz, utanacaksınız dedim.
Ya bu böyle. Şimdi çeyrek finali yönetir yazmış biri yorum olarak da çeyrek şimdi son 16 turundan sonra hemen üst üste çeyrek final vermezler.
Yönetmez.
Ama bu performans da sadece bu performans değil bu arada. İki performans üst üste. Oo, Saffet Hoca geldi, morları giyinmiş.
Oo, Saffet Akyüz babamız gelmiş.
<laughs>
Baba öpüyoruz ellerinden. Hoş geldin baba.
Morları giyinmiş, morları.
Bak baba ben de kamuflajlayım.
Bundan önceki iki maçı da çok üst düzeydi bu arada.
Arkadaşlar yani dedim bir geleyim.
Ben de kamuflajlayım hocam. Saffet Akyüz'ün askerleriyiz olduk. Bak kamuflajla geldim.
<laughs> Ben de yeşil yeşil giyindim. Tamamdır. Hazırız operasyona.
O zaman buyurun. Evet, iyi yayınlar diliyorum öncelikle.
Yani Deniz Ateş Bitnel hocama Halil Umut Meler'i sordum. Ben çok beğendim dedim. O da yarı final yönetir dedi. Ben de yarı final yöneteceğine inanıyorum. Sen nasıl buldun Saffet hocam?
Vallahi açıkçası şöyle, ben ikinci yarıyı biraz seyredemedim. Yoldaydım ama ilk yarı gayet iyiydi. Zaten Avrupa Futbol Şampiyonası'nda şunu gördük ki futbolcular iyi niyetli. Daha böyle problem yaratmak için şey yok. Hakemlerin üzerindeki baskı da daha düşük. Kararlı gördüm. Verdiği kararlarda beden dilini iyi kullandı. Çok önemli bir şey yoktu. Sadece uzatma dakikasında atılan golde acaba özellikle seken topu vuran oyuncuya bir baskı vardı. Tabii orada belki Halil bunu göremezdi ama şeyden uyarı gelebilir miydi? Yani uzatmaya, yani Bellingham'ın attığı golde bir faul olabilir diye düşünüyorum öncesinde.
Bir böyle omuzuna
Yok hocam.
Bence temizdi hocam pozisyon.
basıyor omuzuna.
Yo o ihlallere burada bu tarz turnuvalarda çok fazla şey, yani ihlal demeyeyim, o müdahalelere çok faul çalınmıyor. Ayrıca hani ihlali gerektirecek bir şey de yok. Bence Halil sadece bu maç değil, yönettiği iki maçta da çok doğru kararlar verdi. Çok doğru hamleler yaptı. En fazla eleştirildiği konu neydi biliyor musun? İlk 20 dakikada 5 tane sarı kart çıkardı ve çıkardığı sarı kartların tamamı doğruydu. Ve maçı kontrolünü aldı o kartlarla. Bizim bir önceki maçımızda Çekya maçımızdaki hakemden çok daha farklıydı. Çekya maçındaki hakem uçana kaçana sarı kart gösteriyordu ama Halil talimatlar doğrultusunda <laughs> doğru uygulamalar yaptı. Dolayısıyla şunu tekrar söyleyeyim, özellikle vurgulayayım. Normal şartlarda UEFA'nın şöyle bir kriteri var. İlk çağırdığı turnuvaya genellikle genç hakem çağırıyorsa grup maçlarından sonra teşekkür ediyor. Bir tane de dördüncü hakemlik veriyor, çeyrek finalde onurlandırıyor. Halil'in ilk turnuvası genç hakem grup maçlarından sonra son 16 turu maçı verdi. Ben bundan sonra bir de yarı finale dördüncü hakem verir, onurlandırır, bu turnuvayı böyle kapatır diye tahmin ediyordum. Ama bugünkü performansından sonra Halil bence yarı finalde bir maça yani Türkiye çıkmazsa, onu da özellikle vurgulayayım neden Türkiye çıkmazsa diyorum. Türkiye'nin rakibini belirleyecek maça da genellikle UEFA çok böyle inceleyip sık dokuyor. O maça denk gelecek ülkenin hakemini vermemeye çalışıyor. Yani bizim Türkiye Ligi gibi değil, daha inceleyip sık dokuyup atamalar yapıyorlar. O öyle bir dezavantajı olabilir. Tabii ki Türkiye yarı finali görsün, finali görsün ama onu istiyoruz tabii ki ama böyle bir şey olmazsa, Türkiye elenirse Halil Umut Meler yarı finalde çok rahat görev alabilir bu performansıyla.
Kıymetli hocalarımla birlikteyiz. SONKARE Dijital'desiniz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Saffet Hocam, Avusturya maçı bizi bekliyor. İngiltere Slovakya'yı geçti. Almanya dün Danimarka karşısında çok zorlandı. Yani favoriler biraz zorlanıyor sanki. Ne dersiniz hocam?
Şimdi tabii <clears throat> bugünkü maçta da ben aslında İngiltere'nin elenmesini istiyordum. Yani gerçi hani Slovakya'nın çok iyi olduğu için değil. <laughs> Ama yani şimdi bizim ülkemizde şöyle bir bakış açısı var. Ya 2 milyonluk ülkeler gelip bizden nasıl iyi futbol oynuyor? Artık futbol çok değişti. Eskisi gibi değil. Dünyada bilgi paylaşımından sonra herkes kendi ülkesinden doğru insanları seçebiliyor ve bugün Slovakya bir inanılmazı başarı
Hocamın interneti gitti zannediyorum.
Yok, ben geldim Emre abi.
Ha.
<laughs>
bence.
Ali Bilgin
Acı bir gol yemişti.
Hocam gitti ama.
paylaşımı arttırdı.
Çok üzücü. Yok hocam, biri gelecekmiş. Ali beni yiyor demek ki.
<laughs> Saffet hocam dikkat et.
Tamam o zaman devam edelim hocam.
Ya şimdi hocam nerede kaldığımı hatırlamıyorum ki.
Saffet Hocam devam et sen.
Neyse şunu gördüm ki Slovenya yani böyle,
Hocam birbirinden farkı yok artık ülkelerin. Özellikle bu dağılım, kolay bilgiye ulaşım dediniz, orada kesildi.
evet. Şimdi bizim de ülke olarak yani işte 80 milyondan nasıl böyle çıkmıyor? Ya bu kadar yanlıştan yine de iyi bir takımımız çıktı ama daha iyisini yapabileceğine inanıyorum. Ve bu turnuva dönüşünde belki basın tabii ki hep beraber oturup bununla ilgili konuşmamız. Ya Türkiye'deki yetenekler nasıl keşfedilebilir? Bunları nasıl futbolun içinde tutarız? Hem futbolcu hem sporcu hem de bir okul sisteminde nasıl geliştirebilirsek? Biz ülke olarak gerçekten çok yetenekleri barındırıyoruz. Bugün İngiltere dünyanın en iyi ligindeki oyuncuları seyrettik. Hepsi çok standart bir kalıptan, tornadan çıkmış gibi oyuncu. Becerileri çok düşük, zekaları yokmuş gibi. Ve şunu anladım. Eğer Güney Amerika futbolcuları yoksa futbol o kadar da iyi bir şey değil yani. Güney Amerika
<laughs> Ali hoş geldin Ali. Ali, dün Almanya çok zorlandı Danimarka önünde.
Hoş bulduk.
Bugün İngiltere 96 artıda bileti kaptı adeta. İnanılmaz maçlardı. Tabii Gareth Southgate'de muazzam eleştiriliyor. Böyle İngiliz sitelerine girdim baktım. Gareth Southgate'i neredeyse darmadağın etmişler, parça pinçikte.
Yani şimdi bugüne kadar izlediğimiz bütün maçlarda teknik direktörlerin de performansını değerlendirdiğimizde bence en son sıraya yazılacak teknik direktör. Yani İngiltere'yi şimdi ilk etapta tabii insanlar İngiltere Ligi'nde yola çıkarak İngiltere'yi değerlendiriyor. Piyasa değerine bakıyorsunuz. 1.5 milyar euro üzerinden bir pay biçilmiş. Ama bugün izlediğiniz maçta ne teknik direktör var ne takım var. Yani Slovakya'yı o konuda tabii ki tebrik etmek lazım. Varıyla yoğuyla karşı durmaya çalışan, mücadele eden, elinden geleni yapan, karşısında öyle bir durağan bir İngiltere, ne yaptığını bilmeyen, bireysel anlamda diyorum ya piyasa değerleri o kadar yüksek olan ama saha içinde bunları hiçbir şekilde göstermeyen bir İngiltere, sadece bir Jude Bellingham üzerinden yürüyen bir İngiltere izledik ve bunu son 3 maçta da bu şekilde izledik. Yani ilk maçta hadi turnuvaya alışacaksın, belki bir zamana ihtiyacın var. İngiltere'de daha fazla maç oynanıyor olabilir, belirli bir yorgunluk olabilir ama bu heyecanla, bu turnuvanın verdiği heyecanla aslında turnuvaya belirli bir girişi sağlaman gerekiyor İngiltere olarak. Ama dediğim gibi Jude Bellingham hariç sanki İngiltere o kadar çok kupa kazanmış ve doymuş bir İngiltere gibi maç izliyoruz. Bence Almanya evet dün akşam zorlandı ama Almanya'da yine bir tempo, istek, arzu, bir azim var gibiydi. Bu tabii kendi stadında veya seyircisi önünde oynuyor olmaktan kaynaklanabilir ama en azından ne yapmak istediğini veya belirli bir şeyleri sahaya yansıtmak isteyen bir Almanya gördük. Karşısındaki takım da Danimarka'ydı. Biliyorsunuz bilhassa Skandinav ülkelerinden savunma gücü yüksek olan, gol kolay kolay yemeyen takımlar oluyor veya milli takımlar. Zorlandı ama geçmeyi bildi. Dediğim gibi yine seyir zevki verebilen bir Almanya vardı ama bugün İngiltere'ye baktığımızda ya sadece uzatmadaki 115. dakikadaki, pardon 105'teki oyuncu değişikliklerine baktığımızda Jude Bellingham'le Harry Kane'i çıkartan bir Southgate var. Yani az bile yapmışlar bence İngiliz sitelerinde.
Peki şimdi İngiltere İsviçre'nin rakibi oldu Murat Yakın. Hakikaten İsviçre çok enteresan gidiyor Deniz Hocam. Ne dersin bu konuda?
Yani İsviçre maçında İsviçre'nin zaten İtalya karşısında dün bütün otoriteler tarafından favori gösterilmesi bile İtalya'nın futbolundaki düşüşü gösteriyor aslında. Zaten grup aşamalarında çok zorlandılar. Problem yaşadılar. İsviçre'nin müthiş bir çıkışı var. Aslında Saffet Hoca'nın dediğine geliyor olay. 2 milyonluk, 3 milyonluk, 5 milyonluk ülkelerden sistem sayesinde altyapıdan oyuncu çıkması, oyuncu yetişmesi, oyuncuların birbiriyle altyapıdan itibaren uyumu takımların artık bireysel değil de sistem üzerinden nerelere gelebileceğini gösterdi bize. Bugün de aslında bireysel yeteneklerin aslında üst düzey olduğunu gösteren İngiltere neredeyse sistem takımı karşısında biraz tecrübeli olsaydı Slovakya elenecekti. Dün benzer bir durum zaten oldu. İtalya elendi İsviçre karşısında. Almanya maçı çok enteresandı. Almanya Danimarka maçı resmen Almanya teknoloji sayesinde galip geldi diyebiliriz. Yani atılan bir gol, offside, topun parmak ucunun önde olması offside'den golün iptali. Bir yine VAR müdahalesiyle topun ele temas ettiğini gösteren bir sistem, topun üzerindeki çip, penaltının verilmesi. Böyle
Bu arada seni bir kez daha kutluyorum Deniz Hocam. Bütün bir yayın boyunca sen çip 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 dedin. Ben dedim ki ya çip, çip iyiymiş ama çipten de iyi varmış. Bak bu teknoloji de fena değilmiş dedim. Hakikaten ben sınıfta kaldım. Sen takdirle geçtin.
ama bu
Tebrik ediyorum hocam.
yani aslında Ya doğru tektir derler ya, maçlarda bizi en çok zorlayan ne? Açı şanssızlığından dolayı topun oyuncuya temas edip etmediğini süzemiyorduk ya da ele temas edip etmediğini süzemiyorduk. Çipli topta da zaten oyuncuya temas ediyor mu etmiyor mu bilimsel olarak karşımıza kabak gibi getiriyorlar ve gösteriyorlar. Dolayısıyla bize çok yardımcı oluyor. Baktığınız zaman teknoloji futbolun bazı noktalarını çok özelleştiriyor ve güzelleştiriyor. Bazen de yani milimetrik offside'lardan dolayı futbolun tadı kaçıyor. Dünkü maç özelinde söyleyecek olursak, diyorum ya, parmak ucunun önde olması Arsene Wenger'in kulaklarını çınlatıyor. Arsene Wenger dedim, o Wenger kuralı gelsin artık istiyor.
Tabii tamamı önde olmalı, parmak ucu falan ona bakılmamalı diyen Arsenal'ın eski teknik direktörü, biliyorsun o ekonomi profesörü.
Yani onu ya işte böyle olmalı aslında. Tamamen ayrılmalı oyuncular birbirinden ki oyun biraz daha zevklensin. Ki bugün Halil Umut Meler'i çok övüyoruz. Ben yarı final bekliyorum Halil Umut Meler için ama yardımcı hakemin bir talihsizliği, birazcık geride kalması, İngiltere'nin bir golünde offside bayrağını çekmemesi ama teknolojinin devreye girerek golü iptal etmesi durumu yaşandı. Yardımcı hakem burada çok büyük sıkıntı yaşar mı? Sadece yerinde olmadığı için problem olabilir. Ama Halil Umut Meler'i etkilemez. Umarım Halil bugünkü performansıyla yarı finali yönetir. Yarı final görürüz. Ama genel anlamda baktığımız zaman dediğim gibi bireysel yetenekler değil, sanki sistem kazanıyor gibi bu turnuvada. Bütün sisteme uyan, takım oyununu iyi sahaya yansıtan takımlar hem bir üst tura adını yazdırıyor ya da saha içerisinde güzel futbol izletiyorlar bize. İspanya'da bireysel yetenekler var ama sistemi de çok iyi oturtmuş. Sanki şu ana kadar baktığınız zaman İspanya bu turnuvada ön plana çıkmış gibi görünüyor. Dediğim gibi bireysel yetenekler, telefon çalıyor, benim değil, eşimin. Bireysel yetenekler hep böyle formunda olmadığı zaman ülkeler, takımları zorlanıyor.
Evet. Bu arada İspanya dedi hocam. İspanya-Gürcistan maçı başlayacak. Saffet hocam neler söylersin bu maça yönelik? İspanya birazcık daha takım oyunu oynuyor ama Gürcistan da bizim gruptan gelen sürpriz takım.
Evet, yani kimse Gürcistan'ın buralara geleceğini düşünmüyordu ama bu yıl gerçekten çok sürpriz olaylar yaşanıyor. Yani ben şöyle, İspanya'yı herkes favori gösteriyor. Gerçekten zaten ülke futbolu olarak, ülke geleneği olarak da çok altyapıdan çok oyuncu çıkaran bir ülke. Ben İspanya'nın diğer takımlardan daha farklı olduğunu, daha otonom değil, daha doğal bir oyun oynadığını, daha tahmin edilmez koşullar yaptığını, birkaç oyunu farklı oynayabildiklerini düşünüyorum. O yüzden Ve genç bir jenerasyonu da var. Ben İspanya'nın açıkçası Gürcistan'ı yeneceğini düşünüyorum. Ve bugüne kadar gelen eleme maçlarında hep güçlü takımlar zorlanmasına rağmen İspanya'nın zorlanmadan geçeceğini düşünüyorum. Ama benim favorim ben Fransa'yı çok şu ana kadar gerçi ön plana çıkmasına kadro derinliği olarak en önemli kadronun Fransa'da olduğunu düşünüyorum. Sürpriz olarak da geçen gün yayınlamıştım. Maalesef bize düştü. Avusturya'nın çok ilginç bir takım olduğunu ve herkesi zorlayacağını düşünüyordum ama bize gelmesi bir talihsizlik bence. Bizi motive eden tek şey şu olabilir. Bir önceki hazırlık maçında 6 tane yememiz onlardan bizi çok daha onlara karşı arzulu ve istekli bir oyunla çıkacağını düşünüyorum. Ama tabii ki futbolumuza baktığımızda da Türkiye milli takımının iskelet kadro olarak ana omurgasında bir düzen yok. Bu da bizi açıkçası böyle sistemli maçlarda ayakta tutamayacağını düşünüyorum. Ama ümidimiz tabii ki inşallah Avusturya'yı yeneriz.
Ali Hocam, Avusturya maçı Montella yarın basın toplantısı düzenleyecek. Salı günü oynanacak bu karşılaşma. Neler söylersin? Biz yine o maçın öncesinde sonrasında birlikte olacağız ama SONKARE Dijital'de. Bu arada İspanya-Gürcistan maçı da başlamak üzere.
Yani zorlu bir müsabaka olacak. Avusturya'nın aslında iyi bir takım olduğunu Ralf Rangnick'ten görebilirsiniz. Lakabı profesör biliyorsunuz. Ve sezon sonunda veya şeyinde Bayern Münih çok istedi Ralf Rangnick'i. Ralf Rangnick biraz düşündükten sonra aslında derken Bayern Münih'e gelmeyeceğini belirtti. Bunun nedenlerinden birisi de kendi takımına çok güvendiğinden ve projesi olduğundan dolayı ve takımına neden güvendiğinde aslında bu turnuvada gösteriyor. Ama tabii playoff maçlarına giriyoruz. Bir maç üzerinden artık ne kadar Almanya'da olsa bile kendi seyircimizin önünde bu 6-1'lik hezimetin ardından belki hırsla, motivasyonla, birazcık da soğukkanlılıkla bu maçtan çıkabiliriz diye düşünüyorum. Ama tabii ki iyi bir gün yakalamamız gerekiyor. Bireysel anlamda herkes zirvede oynaması gerekiyor ki bu maçta iyi bir sonuçla ayrılalım.
Var mı eklemek istediğiniz? Çünkü maç başlamak üzere.
Bu maçta da bizi temsilen sanki gözüme ilişti. Serdar Gözübüyük dördüncü hakem, ona da başarılar dileyelim bu arada. Zor bir maç olacak bu İspanya açısından ama Gürcistan'ın fiziksel üstünlüğü İspanya'nın ayağa oynayan, topa hakim olan oyununu etkilemeyecektir diye düşünüyorum. İspanya buradan rahatça tur atlayacak gibi geliyor bana. Türkiye maçı için de şunu söylemem lazım. Hırs her zaman takımlara ve kişilere zarar veriyor. Ben hırslı değil de sanki sakin kalabilirsek çok daha avantajlı olacağımızı düşünüyorum. Özellikle Avusturya karşısında Türkiye'nin sakin kalabilirse, topu kontrolünde tutabilirse daha avantajlı olacağı kanısındayım.
O zaman yarın yine saat 21.30'da beraberiz. Ama salı günü hem 18.30 hem 21.30'da birlikte oluyoruz. Kolaylıklar dilerim herkese. Eklemek istediğiniz bir şey varsa.
İyi yayınlar diliyoruz. Bir an önce maça dönelim. İspanya maçına.
Hadi kendinize.
3 ihtimalli bir maç.
Abone olsunlar, abone olsunlar yayını izleyenler.
1-0, 2-0, 3-0.
Skor tahmini?
Evet.
Evet Ali.
Abi ben 3 ihtimalle görüyorum maçı. 1-0, 2-0, 3-0.
Ali.
İspanya için mi?
Gürcistan maçı.
Evet abi.
Gürcistan'ı abi. Evet.
Ali sence?
Ya bence savunma gücü olan tabii bir Gürcistan ama her ne olursa olsun bireysel anlamda iyi ayaklara sahip olan bir İspanya, net bir skor olacağını düşünüyorum. 4-1 diyorum.
3.
Vay.
Ben de Gürcistan'ın bir tane gol bulabileceğini düşünüyorum.
Evet arkadaşlar.
Ben de Gürcistan'ın bir gol bulabileceğini düşünüyorum ama 3-1 gibi bir skor geçti benim içimden de İspanya lehine.
Ne Zafer abi?
Ben de 2-1 Gürcistan kazanacak diyorum.
Oo. <laughs> Büyük iddia.
Sen belli ki kamufle olacaksın bugün.
Sen Slovakya'dan etkilendin galiba.
<laughs>
<laughs>
Ben tatildeyim ya. Fazla oksijen çektim herhalde ondan. <laughs>
Abone olmayı
Evet
Öpüyorum sizi.
unutmasınlar.
arkadaşlar görüşürüz.
Abone olsunlar, yorum yapsınlar, paylaşsınlar. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.
Görüşürüz.